Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçüleriyle harika kabaran ve insana limon ferahlığı veren muhteşem bir limonlu kek tarifi vereceğim. Oda sıcaklığında beklemiş üç yumurtanın üzerine bir buçuk su bardağı şeker ilave ediyoruz ve iyice çırpıyoruz. Bir bardak süt ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. bir su bardağı çiçek yağı ilave ediyoruz ve biraz daha karıştırıyoruz. iki adet sıktığımız limonun suyunu ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı yoğurt ilave ediyoruz ve biraz daha karıştırıyoruz. Üzerine üç su bardağı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı karbonat ilave ediyoruz ve artık spatula ile yavaşça karıştırıyoruz. Üzerine iki adet limon kabuğu rendesi ilave ediyoruz. Tabanına yağlı kağıt serdiğim, yağlayıp unladığım kek kalıbıma kek hamurumu döküyorum. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyoruz. Kekimiz pişti, harika kabardı ve yumuşacık oldu. Şimdiden deneyecek tüm arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.